Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız. Mekandayız. Şöyle iki bin dört yüzde başlasın bakalım oyunumuz. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Haydi bakalım Bonanza. Güzel kombolar, büyük çarpanlar umarım en azından güzel bir ödeme alır. Kasamızı katlar çeker gideriz. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bizler de severek oynadığımız Bonanza'mızdayız. Bakalım oyun bize neler getirip neler götürecek. Hadi bakalım şekerlerine, küçük çarpanlarına kesme. Güzel bir combo. Muz erik. Şimdi erik, karpuz mavi. iki şeker. üç spin kaldı. En kötü bahis otuz çarpanı kaçırdık. Hadi be Bonanza. En kötü bahis alalım. Kesti komboyu. Dostlar ilk elin günah olmaz dedik. Buradan istediğimizi alamadık. Bahisi şöyle bir tık geri çektim. iki K. Gönder gelsin bakalım Bonanza. Dostlarım bir de sizlerden ricam, hala kanalıma abone değilseniz abone olur. Bildirim seslerini açar, videolarımıza like atarsanız sevinir, mutlu oluruz. Bakalım buradan istediğimiz, beklediğimiz ödeme gelecek mi? Yine iki şeker. Haydi be Bonanza, morlar, maviler. Ver şu morlar mavileri. Mükemmel bir combo yakaladık. Çarpanlarımız güzel, mavileri verir misin lan? Mavileri versene be mor at. Mor patlatmışsın, mor atıyorsun be Bonanza. Harika bir ödeme aldık ama mavileri de verse harika bir ödeme alacaktık. Haydi bakalım. Kesmeden devam eder misin? Gel muz. dört spinimiz var. Hadi bakalım. Boş yapma gerisine yirmi çarpan var erik. Karpuz erik lan. Karpuz erik üzüm sonrası. Bir güzel combo daha yakalayalım. iki spin kaldı. Son spin. Güzel bir ödeme aldık dostlar. Kasamız on yedi bin sekiz yüz. Şöyle iki K'ya devam. Umarım açık beti burasıdır. Bir dolu bir boş yapmaz. Güzel bir ödeme de buradan alır. Kısasından şöyle en kısasından kasamızı katlar çeker gideriz. Yapma Bonanza. Boş yapıyorsun. beş spin kaldı. En kötü bahis. Hadi be aslanım. elli çarpan biraz daha devam etsene be. Biraz daha devam etsene be Bonanza. Ah Bonanza. Son spin. elli çarpanı şöyle güzel bir komboya yakalasak müthiş bir ödeme alacaktık. Haydi bakalım bir kez daha iki K. Bakalım tek betle kasamızı katlayabilecek miyiz? Umarım o elli çarpanı artık şöyle güzel bir komboya atar. Hadi be, yüz çarpan var mı? Üzüm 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 lan, üzüm lan, bir üzüm lan. Bir üzüm be Bonanza, yüz çarpan bir üzüm be. Komboyu kesti. Hadi aslan komboyu kesme erik. Mor.
Şimdi muz. Elma çarpan gelir mi? Son spin. Ah Bonanza, büyük çarpanları yakalıyoruz maalesef. Güzel bir komboya denk getiremedik. Bir kez daha iki K. Ver güzel bir ödeme daha gidelim. elli sekiz çarpan kaçarak başladı. Haydi be Bonanza, karpuz gel. Artı beş değil lan, çarpan atar mısın? otuz üç katı artı beş. Umarım oyunu kesmek için değildir. Son satın almamız olur mu burası? on spinimiz var. yirmi beşler kaçıyor. Karpuz. Ah be karpuz, erik mor. Bırak şu iki şekeri. Hadi be aslanım, morlarla gelir misin büyük bir çarpan? Daha büyükleri var biliyoruz. yüz elli katı işte bu lan. İşte bu morlar bugün şov yaptı dostlar. Morlar bugün şov yaptı. üç spinimiz var. Bir kez daha morlar gelir mi? Mükemmelsin be Bonanza. Tek betle kasamızı katladık dostlar. Verir mi elma yeşil? üç çarpan kesti. Çek güzel bir komboya daha. Muz. Son spin. Şimdi karpuz erik. Haydi Bonanza, erik çarpan gelir misin? Vermedi. Dostlar çok uzatmayacağım bugün. Kar cebe yakışır. beş dakikada Beşiktaş dedik. Güzel bir ödeme aldık. Kasamız on bir bin iki yüz artıda. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın.